Biliyorsun en kolay yaptığım şey.
En kolay yaptığı şey, evet. <laughs> Konuşmamayı denemek var.
Dur ya, ben sana sarılacaktım yani.
Oğlum video için başladı.
Açtın mı? Açma ya. <laughs> Seni özledim ben, çok özledim ya.
<laughs>
Dur ya.
Elimi döktü. Tamam. Selamünaleyküm dostlar. Şimdi böyle enteresan bir girişle size bir şey bahsetmek istiyorum. Şimdi böyle bir dizel ısıtıcı aldık biz. Bu dizel ısıtıcı 5 litre dizelle işte ısıtan bildiğiniz ısıtıcı. Fakat şöyle bir şey var. Bunun bakın gösterge paneli. Bununla ilgili çok bilgi bulamadım ben. Kablosu bu kadar. Yani hepi topu bu kadar. Bu kabloyla bunu dışarıda çalıştırdığımız için bu kablo yetersiz oluyor. Bunun içinde ısı sensörü var. İşte siz mesela 20 derece 22 derece ayarlıyorsunuz ya. O ayarladığınızda bu ısı sensöründen görerek ona göre otomatik çalıştırıyor ve kapatıyor. Fakat biz bunu dışarı koyacağımız için ki çadırda, barakada, yani dışarı koymak zorundayız bunu. Dışarı koyacağımız için buradan ısı sensörünü görmüyor. Şimdi istediğimiz şey şu. Birincisi şuraya bir fiş soket yapıp örnek bir 5 metre bir kabloyla bunu uzatmak. Şöyle. İkincisi bakın şurada görüyorsunuz. Bakın şurada iki tane şey var. Birisi egzoz bunun, birisi de temiz hava çıkışı. Fakat bunun altının sığ olduğunu görüyorsunuz. Bakın egzozu mesela buradan verdiğiniz zaman yere, toprağa ya da kuru olan yerleri tutuşturma ihtimali var. Çünkü çok kızarak çalışıyor egzozu. Onun için ne yapacağız? Şu ayaklardan bir şey düşünüp bunu yerden biraz yükselteceğiz. Hani modifiye edeceğiz. 5 metre kadar kablo ekleyeceğiz. Ve bunun son olarak da şöyle düşüncem var. Plexiden şöyle bir dış kap yapacağız. Yani katlanır bir şey olacak. Bunun boyutlarında olacak. Yani yapmaya çalışacağız. Ondan sonra da daha yeni aldık zaten. Kutusu burada, malzemeleri burada. Bunu daha sonra çalıştıracağız. Bakalım nasipse. Bu arada Einstein aldım. Neden bunu aldım? Piyasada birçok markalar var. Malum biliyorsunuz arkadaşlar. Ben bir tanıdıktan öğrendim. İçindeki buji takımı Alman ve Japon olanları tercih edin. Özellikle bunu aldığınız kişiye sorun. Japon bujileri kullandığı için bu marka. Özellikle bu markayı tercih ettim. Kumandası falan da burada. İşte dediğim gibi bunu içeri uzatacağız. Bu da dışarıda çalışacak gibi bir şey yapacağız. Bakalım. Nasip. Hadi bismillah. Selim Usta. De bir dostumun dükkanındayız. Bakın dükkanın halini. <laughs> Elektrik. Daha tepeler de var. Üst katlar var.
Elektronik dehası birinin dükkandayız. Dolayısıyla diyor ki ben diyor abi diyor arıyorum diyor özel bir şey diyor.
Şanzıman
Kablo dedim, kablo kolay diyor, kablo bol. Çok özel bir soket yapacağım diyor. Ne yapacak bilmiyorum. Ben de meraklandım şimdi. Abi şuraya bak ya. Selim burada fare var ya, yavrusunu bulamaz ha. Bulabiliyor mu? Şey
Burada fare yok ki. 8 kedi var burada.
8 tane oldu mu lan?
Oldu.
Maşallah maşallah. Bir zamanlar bir taneydi. Aferin sana. Abi şuraya bak ya. Neyse. Biz konumuza dönelim. Şimdi bakın gezinirken ne buldum? Bir metal çubuk. 53 santim kadar. Bir 20 santim lazım da 25 santim daha iyi olur. 25 santimlik çubuklar şimdi keseceğim. Bunları ortadan keseceğim 25 santim olarak. Uçlarını sivrilteceğim. Bir tarafına da şöyle küçük parça. Hani ip kaymasın diye çadır kazığı. Gördünüz mü?
Ha.
Selim bu çadır kazıklarını var ya, 8 tanesini 800 liraya falan satıyorlar internette.
Yok. Yetmeyecek ya. İki olsa.
Bak şunları.
Yuh.
Tabii tabii. Şimdi bak biz ne yapacağız? Şimdi bunu ortadan böleceğiz abicim.
Onu.
Başına şöyle küçücük bir parça koyacağız şu kadar.
Niye bölüyorsun? Böyle büyük olsa daha iyi değil mi?
Yok çakarken gerek yok.
Derin çakarsın.
Gerek yok o kadar. Şöyle de bir parça koyacağız başına şu kadar. Şöyle bir parça. Tamam mı? İp gelmesin diye. Çadır kazığı bak.
Hatta uçlarını sivriltelim mi? Çok kolay.
Sivrilteceğiz tabii ki. Şu makine çalışıyor değil mi?
Takarız şurada şey.
Şunu da keseriz.
Yok, onun olmaz.
O büyük değil. <laughs> Ağır. Neyse cet taşı da yaparız ya.
Yok, taşla daha kolay olur.
Taşla daha kolay. Evet. Dur ben bunları
Şeyde dışarıda mengene var ya. Cart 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 keseriz.
açıp ben bunları şey yapayım bir. Sileyim temizleyeyim. Burada yağlı taraflar var bak. Onları güzel bir temizleyeyim şunları.
Tamam, sana şey vereyim mi ben?
Bir tinerle mi bir şeyle mi?
Ne vereyim? Tiner. Tiner var.
Hatta sende boya da vardır. Bir de boya atalım biz bunları en son finalde.
Olur. Astar boya var.
En son. Çünkü ben bunu şey yapayım. Ortadan keseyim. İlk önce temizleyeyim. Bir ortadan keseyim.
Ha bak, mazot kutusu var. Oraya atalım, içine çalkala.
Mazot zaten finalde lazım olacak bize. Nerede mazot kutusu var? Dışarıda mı?
Şunların hepsi mazot. 200 litre.
200 litre mazot mu? Şey mi?
He.
Kullanılabilir vaziyette. Kirli değil ya.
Tabii canım. Al. Bunun içi de mazot.
Tamam Webasto ile deneyeceğiz zaten.
Bak şu da. Onlar da.
Tamam o zaman çok bir Müslüman'a bu kadar mazot fazla.
Mazot
Bir tane 30'luk mu? <laughs> Bir tane de arabaya koyalım.
olur.
Benim depo full şu anda almaz.
Canı sağ olsun. 4.43'ten almıştım bu mazotları.
Sen nasıl bir adamsın ya? Bak işte mübarek adam dedim böyle olur dostlar.
Mübarek öyle olur ona göre.
<laughs> Lan kempes. <laughs> Oğlum bak bu kediler bereket getirdi. Geçen dedim ya sana bir kedim vardı hani burada kaç sene besledin.
Ha, buna sığmadı.
Ya bak bak manyağa bak ne yapmış. <laughs> Arabayı nereye çıkarmış. Helal ya.
Bak.
Dur.
Bunu ikiye keseceksin ya. Kesince atarız içine mazotlu ya. Çalkala çalkala tertemiz.
Tamam ondan sonra da bir uçlarını sivriltip parça kaynatıp üstüne bir de antipas attık mı zaten hava da güzel kurur.
Uğraşmadan. Ha, sivriltiriz. Al sana çadır kazığı.
Vallahi bak ben sana söyleyeyim şu kadar çadır kazığı yaklaşık 2000 lira yani. Burada kaç tane çıkar bilmiyorum da.
Ya. Çok çıkar.
Oho.
Ayıp yani mal ya.
Tamam tamam.
Önüne gelen fiyatı acımadan şişiriyorlar.
Doğru doğru söylüyorsun. Şişirsin ha, bak burada tezgah da var. Ben burada çalışayım. Ha bak. Mengene de var. Güzel. Şimdi üçlü pin bulamadık. Evet bulamadık. Ama çalıştırdım. Çok da güzel sıcacık veriyor. Şöyle idareten taktık. Selim buna daha sonra bir üçlü pin bulacak. Ben İzmit'e geldiğim zaman getireceğim aleti. Takacağız. Şöyle bir 5 metre kadar kablo yaptık. Daha da kısa da yapılabilir. Uzun da olabilir. Yani neticede sistem çalışıyor. Mazot zaten dükkanda varmış 200 küsür litre. <laughs> Ya 2 litre dedim fazla koyma. Dolduracak dedim, doldurma. Yeterli bu bana. Şimdi çalışıyor. Sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Şimdi altına egzoz meksoz havalandırma şeyleri var burada bakın. Bazı alet edevatlar var. Ha, şuraya da şey de koydum. Şunları hepsini montajlayacağım. En son peşine de şunların bir kısmını kesip ayağına destek yapıp yukarı kaldırdık mı bu arkadaşın işi bitmiş oluyor. Ondan sonra da çadır kazıklarını yapacağız. İnşallah. Sistem bu. Şimdi neyse sonuç olarak çalışıyor. Havalandırmasını taktım. Egzozunu taktım şöyle kenarına. 5 metre kablosu içeri çekeceğiz. 2 litre mazot var. Güzel çalışıyor. Bununla alakalı bir şey söyleyeyim. Ayaklarını koydum. Şöyle. Görünüyordur burada. Bak şöyle. Onlara daha sonra başka bir şey yapacağım. Alüminyum koymaktan vazgeçtim. Daha düzgün bir şey yapacağım. 4 tane bacak yapabilirim. Finalde böyle oldu. Şimdi bunun üzerine bir tane muhafaza yapacağım ben. Onu İstanbul'da yapacağım. Üstüne üstlük bir şey söyleyeyim size. Bir şey hatırlatayım. Bu tarz cihazları arkadaşlar çalıştırdığınız zaman off'a bastınız mı? Bekleyin bir 3 dakika daha çalışıyor bu. Clear yazıyor ekranda ve çalışmaya devam ediyor. Kendini soğutuyor yani. Yani işiniz bitince off'a basınca hemen fişten çekmeyin. Bunu ben bir yerde duydum bugüne kadar. Bunun çok tanıtım videoları yapıldı. Bu tarz cihazların. Bir yerde duydum. Gerçekten de öyle. Onu da hatırlatmış olayım. Bu çok önemli bilgi. Yani off yaptığın zaman bir 2-3 dakika daha enerjisini bekletin. Böyle oldu. Ayakları yükselttik mi şu şeyi de kurtarmış olacağız. Evet. Allah'a emanet olun. Bir de unutmadan bu çadır kazığı da videosu aynı zamanda. Bakın Selim Usta matkapla spirali şöyle tutturdu. Şöyle çok keskin olmayacak şekilde.
Bedava yapıyoruz çadır kazıklarını.
Bedava evet. Gelen herkese bedava.
Allah için sadaka yapıyoruz.
Kampanya yapalım mı? Beğeni atanlara bedava. <laughs> Bir şey zorluyorlar ya insanları. Şunu yaparsan bedava, bunu yaparsan.
He.
Abone de olmayın, yorum da yapmayın, paylaşmayın da. <laughs> Hiçbir şey yok bizde arkadaşlar.
He. Abone olmaya gerek yok.
Hayır zaten şöyle abone ol diye yazıyorlar.
Zorla hiçbir şey yok.
Yani abone ol ne demek ya? Niye adama dikte yapıyorsun ya? Bir de emir kipiyle yani. Abone olur musun yaz değil mi?
Beğenen olur zaten değil mi?
Ya ister beğensin, beğenmeyen beğenmesin, önemli değil de.
Para para.
Tabii. Ha şimdi bunu ne yapacağız biliyor musun?
Abone ol ki para kazan.
Bunun arkasına şimdi uç açacak o.
Yivle. Buraya vida, pul vida. Yani daha da somun, ne diyorlar ona? Somun, evet. Baksana nereden su içiyor. Somun, pul, somun takacağız. Böyle vidalayacağız. Mevzu bitecek. Bunları ben büyük ihtimalle İstanbul'da boyarım. Akşam oldu çünkü. Gidelim bir yerlerde bir şeyler yiyelim. Hadi Allah'a emanet olun.